Anabilim Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Nida Naz Bulut, Anabilim Fen ve Teknoloji Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
Bugün size okul laboratuvarımızın deney hazırlık odasından sesleniyoruz. Öncelikle size ağrı bandımızdan bahsetmek isterim. Ağrı bandımız lavanta yağı ile fibromiyalji atakları ve fasyal ağrıda kullanılabilen, tamamen doğal ve vücut sıcaklığını eriyebilen bir banttır. Fibromiyalji son yıllarda ülkemizde çok sıkça görülen iltihapsız bir kas romatizmasıdır. Fibromiyalji hastaları gün içerisinde tetik nokta denilen bölgelerde ağır ağrılar yaşayabilirler ve bunun sonucunda da ağrı kesicilere başvururlar. Bu, bu ağrı kesicilerin yan etkilerinden kaçınmak isteyenler esansiyel yağda başvururlar. Bu esansiyel yağların kullanımı evet etkilidir fakat sıvı formda olduğu için taşınması ve uygulanması koşuşturmada pek de pratik değildir. Biz de bu yüzden bu ağrı bandını tasarladık. Ayrıca yalnızca fibromiyalji hastaları değil, gün içerisinde ani veya ters hareketler yapmış veya soğuk almış insanlar da ağrı bandımızı gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Ağrı bandımızı tasarlarken özellikle çocuklarda ve bebeklerde yaygın olarak kullanılan fitillerden ilham aldık. Supozituvar yani fitil yapımında kullanılan jelatin, gliserin ve saf suya lavanta yağı ekledik. Lavanta yağının analjezik yani ağrı kesici özelliği pek çok makalede yer almaktadır. Dolayısıyla biz de bu yağı kullanmayı tercih ettik. Jelatin ve saf suyu karıştırarak iki saat beklettik. Sonrasında gliserin ve lavanta yağını ekleyerek ağrı bandımızın karışımını elde ettik.
Hazırladığımız karışımı elli beş santigrat derecede on beş dakika boyunca sıcak su banyosunda homojen kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Karışımımız hazır olduktan sonra kuruması için bir yağlı kağıdın üzerine şu şekilde döküyoruz. Ve yaklaşık beş saat bekledikten sonra ağrı bandımız tamamen hazır oluyor.
Projemizde kullandığımız lavanta yağının ağrı kesici özelliğini kanıtlamak için zebra balıklarıyla bir deney tasarladık. Tasarladığımız bu deneyde balıklara hiçbir şekilde zarar vermediğimizi özellikle belirtmek isteriz. Raporumuza eklediğimiz makalelerde bulunan çalışma oranlarının çok çok altında bir miktarda lavanta yağı ve sirke kullandığımız deneyimizin videosunu sizlerle de paylaşabiliriz. Bu deney sonucunda lavanta yağının ağrı kesici özelliğini çok net bir şekilde gözlemledik.
Kuruyan ağrı bantlarımızı eşit parçaların haline keserek sıcak su banyosundan aldığımız metal parçanın üzerine yerleştirdik. Ve otuz yedi santigrat derecede bekleyerek vücut sıcaklığında erime sürelerini ölçtük. Bu, bu, bunun sonucunda da tamamen ağrı bandımız hazırlanmış oldu. Şimdi size iki ay öncesinden hazırladığımız ağrı bandımızı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hala oldukça esnek yapılı, fibroplastik benzeri ve oldukça şeffaf gördüğünüz üzere ve vücut sıcaklığında çok kolayca eriyebilen bir bant. Yalnız biz e, vücut üzerinde, insan üzerinde deney yapamadığımız için şu an size bunu gösteremiyoruz. Fakat ağrı bandına aldığımız bu muhteşem lavanta kokusunu duymanızı çok isterdik. Günlük hayatın koşuşturmasında kolayca uygulanabilen ve taşınabilen ve uygun e, kullanılabilen ağrı kesici etkisi olan bir bant tasarlayabildiğimiz için biz çok mutluyuz. Ve bu ağrı bandımızı sizinle paylaşmak için çok heyecanlıyız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dinlediğiniz için teşekkürler.